iyihava nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İngiliz markası Meaco fanların güç seviyesini inceleyeceğiz. Gelin birlikte görelim aslında ne kadar hızlılar. Gördüğünüz gibi bu dördüncü kademeydi. Şimdi biraz daha arttırıyorum. sekizinci kademeye getirdik. Gördüğünüz gibi bayağı hızlıydı. Ama henüz bitmedi. Şimdi son kademe, yani on ikinci kademedeyiz. Gördüğünüz gibi balonları göremiyoruz bile hızından. Bu sıcak günlerde serin kalmak için en iyi seçenek Meaco Sefte Fan'dır. iyihava nokta com'dan sevgiler.